Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hocanız. Bugün sizlerle asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma konusunu işleyeceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi asal sayıların tanımını yapalım, öğrenmeye çalışalım. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara ne diyoruz arkadaşlar? Asal sayı diyoruz. Şimdi arkadaşım ne olacakmış? 1'e ve kendisine bölünecekmiş. Örnek vermeye çalışalım. 13 sayısı 1'e bölünür, 13'e yani kendisine bölünür. Bunun dışında başka hiçbir böleni yoktur. Mesela 37 sayısı 1'e bölünür, kendisine bölünür fakat başka hiçbir sayıya bölünmez, bir asal sayıdır. Başka mesela 71 sayısı 1'e bölünür, kendisine bölünür ama başka hiçbir sayıya bölünmez. 15 sayısı 1'e bölünür, kendisine bölünür, başka? Evet, 3'e ve 5'e de bölünür. Arkadaşlar bu bir asal sayı değildir. Dikkat edelim lütfen. Mesela 49 sayısı 1'e bölünür, kendisine bölünür. Aynı zamanda bir de 7'ye bölünür. Bu da bir asal sayı değildir. Dikkat edeceğimiz arkadaşlar zaten her sayı 1'e ve kendisine bölünür. Bizim dikkat edeceğimiz bunların dışında başka bir böleni var mı aslında? Budur yani dikkat etmemiz gereken. O halde şuraya yazalım asal sayılar nelermiş? En küçük asal sayımız 2'dir. Birden büyük diyoruz zaten tanımda, dikkat edin. Sonra 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23. Arkadaşlar bu şekilde devam eder ama yine de siz en azından şu 19'a kadar 23'e kadar olan asal sayıları mutlaka bilin. Aklınızda yer edinsin. Hani uğraşmayın yani bu bir asal sayı mıydı diye bakmakla uğraşmayın. Tamam mıdır? Şimdi şuraya yazalım o zaman. En küçük asal sayımız neymiş? Dikkat edin, ben yazdım size 2'dir arkadaşlar. Dikkat edin, 2'den daha küçük bir asal sayı yoktur. Bunlar da hap bilgiler, mutlaka cebinizde bulunsun. Bir diğer bilgimiz ise asal sayılar içerisinde yalnızca 2 sayısı çifttir. Onun dışında başka hiçbir sayı çift değildir. Bakın dikkat edin, hep tektir. Daha ileriye gittiğinizde de diğer asal sayıların da tek olduğunu göreceksiniz. O halde hemen notumuza bakalım. Notumuz ne diyor? 1 bir asal sayı değildir arkadaşlar.
Asal çarpanlara ayırmada 3 yöntem vardır. Birincisi çarpan ağacı, ikincisi ikili çarpma, üçüncüsü ise bölme algoritması. Hangisini tercih ederseniz hepsinden de asal çarpanlarını bulabilirsiniz. Şimdi çarpan ağacına bir bakalım. 60 sayısı verilmiş bize gördüğünüz üzere. 60 sayısının hadi bakalım çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Çarpan ağacı denmesinin sebebi ağaç şekline benzer. Yani bir dal gibi uzatırız, uzantıları olur. Bu yüzden böyle isim verilmiş. Çarpan ağacında dikkat etmeniz gereken yapacağınız, yani düşüneceğiniz ilk çarpan 2 olmalı. Neden? Çünkü en küçük asal sayımız 2'dir. Biz de asal çarpan buluyoruz ya, asal sayıları düşünerekten bulacağız zaten. O yüzden diyorum ki 62'ye bölünür mü? Evet. 62, 2 60'ın bir çarpanıdır. 2 ile neyi çarparsam 60 olur? 30'u. Evet, 2'yi tekrardan indiriyorum aşağıya. 2 hep sabit inecek artık bundan sonra. Ben 30'u parçalamakla uğraşacağım. 30 2'ye bölünebiliyor mu? Evet. 2 yine 30'un bir çarpanıdır. 2 çarpı 15 olur. Öyle değil mi? Devam ediyorum. Bu indirdiğim dalları aynısı gibi indiriyorum arkadaşlar. Bakın biraz ağaç şekline benziyor. O yüzden bu isim verilmiş demiştik. Gelelim 15'e. 15'in çarpanları arasında 2 var mı? Hayır, yok. O zaman 2'den sonraki asal sayıyı düşüneceğim. 3 değil mi? 3 var mı? Evet, 3 var. 3 çarpı 5 ne yapar? 15 yapar. Bakın asal çarpanları şu anda bitirdik. Nereden anladım? Çünkü 2, 3 ve 5 sayılarının hepsi birer asal sayı. Bundan dolayı daha fazla ilerleyemem. Yani burada gidip de 2'nin altına 2 çarpı 1 yazmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü 1 bir asal sayı değildi arkadaşlar. O halde ne diyoruz? 60'ın asal çarpanları 2'ymiş, 3'müş ve 5'miş. Hadi ikili çarpma yöntemiyle yapmaya çalışalım. İkili çarpma yöntemini 60 sayısını aldım. Aklıma gelecek ilk asal sayı 2 idi. 2 ile ayırmaya çalışıyorum. 2 çarpı 30 mu demiştik? Evet. Devam ediyorum. Bak 2 sabit kalsın burada. Çünkü asal çarpanlarını istiyorum ya. 2 zaten bir asal buldum. 30 ne aklıma geliyor? 5 çarpı 6 geldi benim aklıma, olabilir. Yalnız hala asal çarpanlarına ayrılmadı. Bakın dikkat edin. 2 asal, 5 asal ama 6 asal değil. 6'yı da parçalayalım. 6 deyince aklıma 2 çarpı 3 geliyor. Gördünüz mü? Bir öncekinin aynısı geldi. Şöyle düzenleyelim. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 yazdığımda sol tarafta gördüğünüz şu çarpan ağacıyla bulduğum çarpanların hepsini bulmuş oldum. O halde yine ne diyorum? Yine ne diyorum? 60'ın asal çarpanları 2'dir, 3'tür ve 5'tir diyorum. Peki en çok kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi de aslında bölme algoritmasıdır. Bölme algoritmasına göre 60'ı bakın böyle 60'ı yazıyoruz. Yazdıktan sonra uzun bir çizgi çiziyoruz yan tarafına.
Sonra diyoruz ki en küçük asal sayı neydi? 2 idi. 62'ye bölünür mü? Evet. O yüzden 2 yazdım. 2'ye böldüm. Ne çıkar sonucu? 30 çıkar değil mi? Çıkan sonucu buraya yazıyorum. Peki 30 yine 2'ye bölünür mü en küçük asal sayı? Evet. Yine 2 yazdım. Çıkan sonucu yine buraya yazacağım. Bakın 32'ye bölündüğünde 15 çıkar. Peki 15 2'ye bölünebilir mi? Hayır. Sonraki asal sayı ne? 3. Evet, 15 3'e bölünür ve sonuçta ne çıkar? 5 çıkar. Peki 5 3'e bölünür mü? Hayır. 5 neye bölünür? 5'e bölünür. 5'i 5'e böldüm. Sonuç ne çıktı? 1 çıktı. Gördünüz mü? 1 bulana kadar arkadaşlar bölme algoritmasına devam ediyoruz. Ve sağ tarafa dikkat edin. 60'ın asal çarpanlarını ne buldum? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Hatta bunu şöyle düzenleyebilirim. 2'den 2 tane olduğu için 2 üssü 2 çarpı 3 çarpı 5 olarak yazabilirim. O halde 60'ın asal çarpanları 2'ymiş, 3'müş ve 5'miş. Aşağıda verilen sayıları çarpan ağacında gösteriniz diye yazmış. Bakıyorum şimdi 84 sayısını vermiş. Hemen 2 ile başlıyorum. Değil mi? 2, 2 bir çarpanıdır. Peki 2 ile neyi çarparsam 84 elde edebilirim? 42 mi? Değil mi? Pekala, bunu bulamıyorsanız eğer hemen 84'ü boş bir yerde 2'ye bölebilirsiniz normal bir şekilde. Peki 2'yi aşağıya indiriyorum. 42'yi parçalayacağım şimdi. 42 yine 2'ye bölünür mü? Evet, bölünür. Ne çıkar? 21 çıkar. Peki 2'yi yine aşağıya indiriyorum. Bunlar sabit. Hadi 21'i parçalayalım. 2'ye bölünmez ama 3'e bölünür. 3 kere 7 21'dir. Bakın burada dikkat edin. 2, 2, 3 ve 7. Bütün sayılar asal olduğu için asal çarpanlarına ayırdık diyoruz ve bu bitti. Hemen yan tarafına geçelim. Renk değiştirelim şöyle. Yan tarafına geçelim. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, burada da ne verilmiş? Hep son kısımlar verilmiş, öyle değil mi? Ama ben ne biliyorum? Bakın burada şu iki sayıyı çarptığımda hop onların birleşimi olan yukarıdaki şu kutucuğu bulabiliyorum değil mi? 21 sayısını bulabiliyorum. O halde diyorum ki ben 3 ile 17'yi çarptığımda bakın bu kutucuğu elde edeceğim. 3 ile 17'yi hadi çarpalım bakalım ne bulduk? Bulun benden önce hemen. 3 kere 7 21 elde var 2. 3 kere 1 3, 2 de elde 51. 51'i bulduk, buraya yazdık. Peki buradaki kutucuğa ne yazacağım? Bakın burada bir tane ok var. Bu demek ki buradaki sayı aşağıya inmiş değil mi? 2 demek 2 varmış burada. 2'yi yazdım. Şimdi iki tane ok olduğu için bu iki okun olduğu yerdeki sayıların çarpımı bana üstteki kutucuğu verecek. 2 ile de 51'i çarparsam ne olur? 102 olur.
Anlaşıldı diye düşünüyorum. Pekala, hemen yandaki örneğimizi benden önce çözmeye çalışın bakalım kimler çözecek. Arkadaşlar bakıyorum şimdi buradan başlayalım. Bu kutucuk aşağı inmiş demek 2 varmış. Kutucuk aşağı inmiş demek ki 2 varmış. Pekala. Bakın burada aşağı inmemiş çünkü 2'ye ayrılmış. Dikkat edin orada. Şimdi 2'ye bakıyorum, bir tane ok gelmiş. O yüzden 2'yi yazıyorum. Buraya bakıyorum, bir tane değil. Evet, yan tarafta da bir ok varmış. O yüzden durdu. Hemen sağ tarafa bakalım. En sağ bir 5 var, bir de 11 var. Demek ki 5 ile 11'in çarpımı yani 55 bu kutucuktan gelmiş. Peki şimdi bakıyorum şuradaki iki kutucuk. Bakın dikkat edin. Şuradaki iki tane ok bu kutucuğu oluşturuyor. 2 ile 55'i çarparsam ne olur arkadaşlar? 110 olur, değil mi? Evet, onu da yazdık. Peki en üst kutucuğa geldik. Şu iki okun birleşimiyle oluşacak çarpımıyla 2 ile 110'u çarparsam 220 yapar. Yandaki bölme algoritmasında verilmeyen harfleri bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada devam ederken size şöyle göstereyim hemen. Mesela hangi sayı olsun? İşte 50 sayısı olsun, tamam mı? Açtık böyle 2'ye bölebiliriz. Böldük, 25 çıktı değil mi? Bunu 2'ye bölemem, 3'e de bölemem ama 5'e bölebilirim. 5 kere 5, 25. Bu 5'i tekrardan 5'e bölüyorum ve 1 elde ediyorum. Gördünüz mü? Şimdi şunu göstermek istiyorum size burada. Bakın. Bu 5 ile 1'i çarptığım zaman bu 5'i elde ediyorum. Şu 5 ile 5'i çarptığım zaman 25'i elde ediyorum. 2 ile 25'i çarptığım zaman 50'yi elde ediyorum. Tamam mı? Çapraz gibi düşünün. O halde ben 13 ile 1'i çarpacağım. Burayı elde edeceğim 13. 13 ile 7'yi çarpacağım. Hadi çarpalım bakalım 13 ile 7'yi. 3 kere 7 21, elde var 2. 91. D sayısını elde edeceğim. 91. 91 ile 3 ile çarpacağım. Hadi çarpın bakalım. 3 kere 1 3, 3 kere 9 27. 273. Tekrardan 3 ile çarpacağım. Tekrardan 3 ile çarpıyorum. 3 kere 3 9. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de elde vardı 8. 819. Şimdi 2 ile çarpacağım. 819'u 2 ile çarpıyorum ve sonuca ulaşacağım. 2 kere 9 18, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde vardı 3. 2 kere 8 16. 1638. Verilmeyen harfleri bulunuz diyordu. Bütün harfleri bulmuş olduk. Evet, bize asal çarpan şeklinde verilmiş fakat üstte ifadeler A, B, C harfleriyle nitelendirilmiş. Buna göre A artı B eksi C kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bunu bulabilmeniz için kolay yöntemlerden bir tanesi bölme algoritmasıdır. Hemen 360'ı ayırıyorum. 2 ile başlıyorum. 362'ye bölersek yani 36'ı 2'ye bölersek 18 yapar ya, yanına bir 0 koyuyorum. Hemen tekrar 2'ye bölüyorum. 18 2'ye böldüğüm zaman 9 yapar ya, yanına 0 koyuyorum.
Tekrar 2'ye bölüyorum. 90'ın yarısı nedir? 45'tir değil mi? Evet. 45 2'ye bölünmez ama 3'e bölünür. Bölüyorum. 15 yapar. 15. 15 3'e bölünür mü? Evet. Bölüyorum. 5 yapar. 5 neye bölünür? 5'e bölünür ve 1 kalır. Hadi yazmaya çalışalım. 360 ne şekilde yazılıyor? 2 üssü 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazdık. O halde bakın bu neyi gösteriyor? A sayısını bu, B sayısını. Bunun üstünde de gizli bir 1 vardır arkadaşlar. Bu da C sayısını gösterir. O halde A artı B eksi C'yi istiyordu ya. A yerine 3 yazdım. B yerine 2 yazdım. C yerine de 1 yazdım. 3, 2 daha 5. 1 çıkardım. 4. Evet, bakalım sıradaki örneğimize. Yanda verilen ABCD dikdörtgensel bölgesinin uzun kenarı iki asal sayının toplamıdır. ABCD dikdörtgensel bölgesinin yüzey alanı 126 cm kare ise A ve B'nin alacağı değerleri bulunuz diyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Bize yüzey alanını vermiş fark ettiyseniz. Alan neydi? Her zaman söylüyoruz. Neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. Değil mi? Dikdörtgenin alanı. Yapalım o zaman. Kısa kenarı vermiş 9 çarpı uzun kenar nedir? A ile B'nin toplamıdır değil mi? A artı B'dir. Topladım. Bu neye eşitmiş? 126'ya eşitmiş. O zaman ben bu A artı B'yi bulabilmek için 126'yı hemen 9'a bölüyorum. Ters işlem yapıyorum. 9 kere 1 9. Çıkarttım 3. 36. 4 kere 9 36. 14 oldu. A artı B 14'müş arkadaşlar. Şimdi A ve B'nin alacağı değerleri bulacağım fakat şuna dikkat edin. Bu uzun kenarı iki asal sayının toplamıdır diyor ya. O halde A da asal sayı, B de asal sayıdır. Tamam mı? O halde onlara göre yazmaya çalışalım. İlk asal sayı 2 ya, 2'den gitmeye çalışalım. 2 ile neyi toplarsam 14 yapar? 12. Oldu mu? Ama 12 asal sayı değil. O zaman 3'ü düşünüyorum. 3 ile neyi toplarsam 14 yapar? 11. Oldu mu? Evet, burası oldu. Bakalım başka olacak mı? 4'ü düşünelim arkadaşlar. 4 ile 10'u toplarsam 14 yapar. 11. Pardon. 4 asal sayı değil. Tabii ki düşünemeyiz. Hemen asal sayıya geliyorum. 5. 5 ile 9'u toplarsam asal sayı olur ama 9 bir asal sayı değildir. Sonraki asal sayı 7. 7 ile 7'yi toplarsam ne olur? 14 olur ve ikisi de asal sayı mıdır? Evet, ikisi de asal sayıdır. Sonra zaten gerisine gitmeye gerek yok. Neden? Çünkü 11 gelecek. 11 ile 3'ü zaten şurada bulmuştuk değil mi arkadaşlar? Ne diyordu bize? A ve B'nin alacağı değerleri bulunuz diyordu. O halde A 3 alabilir, 7 alabilir. Evet, 3 alabilir, 7 alabilir. B de aynı zamanda 11 alabilir, 7 alabilir, değil mi arkadaşlar? Şimdi aynı zamanda hani A ve B'nin alabileceği değerleri bulunuz dediği için tabii ki bunun tersini de düşünmek zorundayız. Yani şunu da yapmalıyız. Aynı zamanda A 11 de olabilir, B 3 de olabilir. Yani tam tersi de olabilir, tamam mı? Çünkü hani burada şekilde hangisinin kısa hangisinin uzun olduğunu bilemediğimiz için bu tür bu değerleri de alabilir diyoruz. Evet, son örneğimiz arkadaşlar, hemen bakalım. Aşağıda verilmeyen iki sayıyı bulmak için bilgiler sıralanmış. Bazı bilgiler verilmiş ve A artı B'yi istiyor. Bakalım şimdi A sayısı 2 ile tam bölünür diyor. En büyük asal çarpanı 3'tür. 30 ile 40 arasındadır. Şimdi 30 ile 40 arasındaysa hemen şunu yazalım. 32, 34, 36, 38'dir değil mi? Dönelim. 2 ile tam bölünür. Zaten bunların hepsi 30 ile 40 arasında 2 ile tam bölünebilen sayıları yazdım. Tamam mı arkadaşlar? Şu bilgiyi kullandık. Bu bilgiyi de kullandık. Şu aradaki bilgiden sorunun cevabına ulaşacağız. En büyük asal çarpanı 3'tür. 3. Bu 3'e bölünmez, 3'e bölünmez, 3'e bölünmez. Ne kaldı? 36 kaldı. A sayısını bulduk. Eşittir 36. Şuna bakalım. B sayısı en büyük asal çarpanı 5'tir. Rakamları toplamı 7'dir. Tekrarlı çarpım olarak yazılır. Arkadaşlar tekrarlı çarpım neydi? Üslü ifadeydi değil mi? Üslü ifade. Bakın sizi burada kandırmak istemiş. Burası önemli bir mesele. Üslü ifade ise ve en büyük asal çarpanı 5'tir dediyse o zaman hep 5, 5, 5 olarak yazılmış. Değil mi? 5, 5, 5, 5 şeklinde giden bir ifadedir. Çarpım şeklinde çünkü. Bu bir asal çarpan ya. Asal çarpanlarından en büyüğü 5 demiş. O halde 5'ten oluşuyor aslında bu. Onu demek istemiş. Çünkü tekrarlı çarpım olacak. Başka türlü olamaz arkadaşlar. Tamam mı? Pekala. Rakamları toplamı 7'dir diyor ya. Bakalım 5 kere 5 nedir? 25'tir değil mi? Rakamları toplamı 7 midir? 7'dir. O halde B sayısını bulduk. Kaçmış? 25'miş. Hadi bakalım A artı B'yi istiyor. 36 artı 25'ten ne yapar arkadaşlar? 61 yapar. Cevabımız C şıkkıymış. İşaretledik ve son sorumuzdu. Güzel bir soruydu. Biraz yoruma dayalı bir soruydu arkadaşlar. Siz de soru çözüm videomuzu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar mutlaka üzerinde durulacak bir konu. Sakın konu anlatımda soru çözdük bu yeterli diye düşünmeyin. Mutlaka ve mutlaka soru çözüm videosuna bakın. Sorularınızı çözün. Anlamadığınız bir yer olduğunda bana yorum kısmında yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.